Açın, Açın kapıyı. Açın kapıyı. Aman abi ya. Cık, yok bir şey oğlum korkma. Ahmet Poyraz Karayel. Açın kapıyı. Lütfen zorluk çıkarmayın. Ne oluyor ya? Polis buldular bizi. Ne yapacağız şimdi? Kaçalım. Oldu. Hadi. İçeride olduğunuzu biliyoruz. Bakın ben kapıyı açıp onları oyalayacağım tamam mı? Siz de bahçeden kaçarsınız sonra bulursunuz bir yolu hadi. Açın kapıyı. Ne bekliyorsun hadi. Hadi. Ahmet Boyraz Karayel. İçeride olduğunu biliyoruz. Teslim olmak için beş dakikan var. Bizi içeriye girmek mecburiyetinde bırakma. Baba hadi. Hadi gidelim. Hadi. Ne bekliyorsun ya? Hadi. ...ne bekliyorsun? Sen haklıydın ya. Benim oğluma... ...beladan ve berbat bir gelecekten... ...başka verecek hiçbir şeyim yok. Ben tam olarak öyle demek istemedim. Yürü hadi yürü. Baba ne diyorsun? Oğlum... Yavrum, ne <laughs> yapıyoruz biz? Hı? Şu halimize bir bak, ne yapıyoruz biz? Baba ne oluyor burada? Oğlum, ben sana ne verebilirim ki? Bugüne kadar ne verdim ben sana bir düşün. Bak, deden seni dünyanın en güzel okullarında okutacak. Dünyanın en güzel yerlerinde yaşayacaksın. Hı? ...benimle yaşayıp ne yapacağım be? Aç susuz mu yaşamak istiyorsun oğlum? Baba neden böyle konuşuyorsun? Neden? Benden sana baba olmaz oğlum. Hatta benden hiç olmaz. Annen de haklıydı beni terk etmekte. Ben ona da bir şey veremedim. Bir gram sevgi vardı oğlum için. Onu da aldılar işte. <laughs> Elde yok, avuç da yok. Hadi şimdi gittik. Ne olacak? İki gün sonra sen de terk edeceksin beni mecbursun. Sana da yazık olacak. Sen en iyisi dedemlerle kal. Ben seninle kalmak istiyorum. Açın kapıyı. Oğlum. Zorluk çıkarmayın. Elimizde mahkeme emri var. Lütfen açın kapıyı. Baba, baba gitme. açarsan kapıyı seni ömür boyu affetmem. Beni zaten ömür boyu affetme oğlum. Affetme beni. <laughs> Poyraz Karayel sen misin? Maalesef. Hakkımda yakalama kararı var. Bizimle emniyete geliyorsun. Bakın ben eski polisim. Sizinle de geleceğim merak etmeyin. Yalnızca sizden bir ricam olacak. İçerideki benim oğlum. Ben yanlış bir şey yapmadım. Sadece sizden tek isteğim şu içerideki kızı dahil etmeyin hiçbir şeye tamam mı? Yani onun hiçbir şeyle alakası yok. Bulaştırmayın boşa boşuna. Benim için onu yapın. Tamam hallederiz. Tamam sorarlarsa da ben gasp ettim arabayı tamam? Sorun değil. ...bir müsaade edin oğlumla veda Peki. Yalnız uzun sürmesin. Neden yapıyorsun bunu? Neden? Sen annemi bırakıp gidecek misin beni? Oğlum. O, oğlum, bu dünyada hiç kimsenin benimle mutlu olma şansı yok. Her şeyi berbat ettiğim için özür dilerim oğlum. Seni affetmeyeceğim, anladın mı? Seni affetmeyeceğim. Hani başka yere gidecektik? Hani kaçacaktık? Ne yapalım artık? İçeriden çıkınca bir daha deneriz şansımızı, Olmaz mı? Ya belki o zamanları bir sen kullanırsın. Polislerle konuştum seni, soruşturmaya dahil etmeyecekler. Keşke böyle olmasaydı. <laughs> böyle olmasaydı da ben her şeyi berbat etmemin bir yolunu bulurdum. Oyransın. Sinan'la ben ilgileneceğim. Söz. Bak istediğim tek bir şey var tamam mı? Elimden geleni yaptım. Elimden gelen her şeyi yaptım oğlum. Bazen bütün dünya üzerine geliyor gibi hissedersin. O zaman bil ki bütün dünya üstüne geliyordur. Oh, sure. It's mine.